Şimdi son günlerde en çok konuşulan konulardan bir tanesi ulusal yaygın medyada da yer aldı bu. Samsun AFAD'ın Vezirköprü'ye iki tane kardeşin göçük altında kalan iki kardeşi kurtarmaya giderken yaşattıkları daha doğrusu. Çok ilginç şeyler çıktı oradan. Ben de onunla ilgili bir köşe yazmıştım. Yazımda da bahsettim zaten. Şimdi Vezirköprü'de zannediyorum Ağustos ayında, evet Ağustos ayında bir göçük meydana geliyor. Su kanalizasyonunu kazarken bir kardeş, kardeşlerden bir tanesi çalışıyor, iki kardeş çalışıyor, kardeşlerden bir tanesi göçük altında kalıyor. Diğer kardeş onu kurtarmak için giderken o da ikinci bir göçük altında kalıyor. İki kardeş göçük altında. Yetkililer oradan Samsun AFAD'ı arıyorlar. Samsun AFAD'dan bir ekip, 6 kişilik bir ekip, bir de şoförleri 7 kişi acilen yola çıkıyorlar. Basa bas gidiyorlar abi. Gide gide Kavak'a kadar geliyorlar. Kavak'ta kavga başlıyor araç içerisinde. Biz bunları nereden biliyoruz? Bu kadar net konuşuyorum. Bunların ifadesi alındı. İfadelerden biliyoruz. İfadedeki kendi verdiği ifadeler bunlar. Araç içerisindekiler hepsinin ifadesi var. Samsun Valiliği soruşturma başlattı bunlarla ilgili. Ne yapmışlar yolda? Kavak'a gelmişler. Demişler ki şoför dur biz namaz kılacağız şurada. Şoför demiş yani haliyle namaz adamlar göçük attı, onları kurtarmaya gidiyoruz yani ne namazı? Gittiğimiz yerde işten sonra kılarsınız falan. Neyse araçta bir kavga başlıyor. Kavga diyorum çünkü verilen ifadelerden biz bunun bir kavga olduğunu anlayabiliyoruz. İfadelerden bir bölüm okumak isterim size. Çok ilginç çünkü yazım arkaya düştü mü benim? Yazımı öne çekelim. Yoksa burada mı? Yok, burada değil. Çekelim öne. İfadede diyor ki, aracın sürücüsü veriyor bu ifadeyi. Araçta diyor tartışma çıktı diyor. Namaz molasında verelim mi vermeyelim mi diyor. Ben de diyor önce oralı olmadım diyor. Çünkü kaza yerine yetişmeye çalışıyoruz diyor. Fakat içerideki araçtaki kavga büyüdü. Orada iki tane kardeş can kurtarmayı bekleniyor. Bunlar o yolda ihtiyaç molası, bilmem ne namaz molası verecekler, dinlenecekler falan filan. Sanki düğüne gidiyorlar. Sonuçta bulabildim mi yazıyı? Bana WhatsApp'ta. Teşekkür ederim. Yazıyı öyle al dedim sana, bana WhatsApp'ta sağ olasın. Peki. Şimdi yazılan bölümü okuyayım size, devam edelim sonra. Ekip 6 kişi, bir de şoför 7 kişi. Tartışma çıktığına göre, araçta tartışma çıktığına göre demek ki aracın içerisinde araç durmasın, yolumuza devam edelim. Olay yerine bir an önce olay yerine gidelim, işte orada cana veren insanları kurtaralım diyen bir grup da var demek ki. Tartışma onların arasında çıktığına göre demek ki 6 kişi de burada duralım namaz kılalım demiyor. Anlaşılan o.
Aracın sürücüsü bu tartışmaları duymazdan gelip yoluna devam etti. Ancak olay yerine 3-5 kilometre kala baskılara daha fazla dayanamadı ve aracı durdurdu. Düşünün işte nasıl bir baskı altında olduğunu sürücünün. Ekibi taşıyan aracın şoförü EK ifadesinde diyor ki, dikkat edin buraya. Yapılan tartışmalara aracı hızlı bir şekilde olay mahalline ulaştırmaya çalışmam ve sürüş güvenliğini riske atmamak adına çok fazla müdahil olamadım. Arkada araçta yapılan tartışmalara araç güvenliği tehlikeye düşmesine fazla müdahil olamadım diyor. Aracımı kullanmaya baktım yani. Ancak araç içerisinde aracın durmasına yönelik yüksek sesli ve hararetli konuşmalar arttığından, arabanın durmasına yönelik talepler olduğundan ve araç içerisinde oluşan ortam, dikkat edin buraya, araç içerisinde oluşan ortam aracı sağlıklı bir şekilde kullanmama engel teşkil ettiğinden herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek adına aracı durdurmak zorunda kaldım. Bakın, aracı kullanan AFAD ekibini, iki tane kardeşin, göçük altında kalan iki kardeş kurtarmaya giden AFAD ekibinin aracını kullanan şoför diyor ki, araç içerisinde öyle bir tartışma yaşanıyor ki arkada. 6 kişi kendi aralarında. Birisi durdur diyor aracı, birisi devam et diyor, birisi durdur diyor. Ya adam kurtaracağız, ne durması? Ya namaz kılacağız diyor. Allah Allah. O kavgalar devam ederken aracın sürücüsü verdiği ifade diyor ki, araç içerisinde oluşan ortam aracı sağlıklı bir şekilde kullanmama engel teşkil ettiğinden herhangi bir kazaya sebebiyet vermek için aracı durdurmak zorunda kaldım. Yani birisi direksiyona asılıyor, çekiyor sağa. Durdur, namaz kılacağız diye. İfadelerden bunu anlıyoruz. Sonunda baskılara dayanamayan sürücü aracı uygun bir yere çekti. Namaz konusunda ısrar edenlerin ibadetlerini bitirmesini bekledi. Araçtan inmedi. Sürücü hep araçta kaldı. Namazdan sonra yola devam ettiler. Olay yerine geldiklerinde, Vezirköprü'ye geldiklerinde kazazade iki kardeş çoktan ölmüştü. 20 yaşındaki Kenan Ak ile 25 yaşındaki Hayat Ak hayatını kaybetmişti. İşte bu skandal olay vatandaşların şikayeti üzerine daha yeni ortaya çıktı. Ağustos ayında yaşanmıştı. AFAD ekibinin geç geldiğini ileri süren vatandaşlar Samsun Valiliğine şikayet etti. Bu bilgileri soruşturma kapsamında verdikleri o ifadelerden sizlere aktarıyorum. Uzun uzun düşünmeye gerek yok. Zaten bu ifadeler her şeyi anlatmaya yetiyor. Sözün özü, göz göre göre iki kardeş öldü ya da Allah'ın takdiri diyebilirsiniz. Artık ona siz karar verin. Benim bilmek istediğim şu. Sakız çiğnemek orucu bozar mı? Eşeğin kıçına su kaçar mı diye gibi şeyler sormak yerine aslında Diyanet İşleri Başkanlığı'na ciddi ciddi sormak lazım bunu. İki can toprak altında kurtarmayı beklerken kılınan bu namaz kabul olur mu?
Olur mu? Şimdi savunmada ne söylemişler savunmalarında? AFAD ekibi iki can kurtarmaya giderken yolda mola veren AFAD ekibi savunmalarında mola hayatın olağan akışıdır demişler bir tanesi. Göçük altında kalan iki kardeş kurtarmak için giderken ihtiyaç ve namaz molası veren ekipten birinin savunması böyle. 2 saatlik yol sürüşü düşünüldüğünde hayatın olağan akışı içerisinde son derece normaldir. Namaz molası vermemiz, ihtiyaç molası vermemiz. Ama durum acil. Evet. Bu daha çok konuşulacak gibi görülüyor. Çünkü Samsun Valisi de bu konuda bu konunun üzerine gittiğin belli. Sağ olsun gerçekten valimiz dik duruyor. Biz de kendisini takdir ediyoruz o konuda. Hiçbir konuda geri adım atmadı bugüne kadar, görmedik daha doğrusu. Umarım bundan sonra da öyle olur. Şimdi olay yerine gittiklerinde bir kardeş ölmüştü zaten. Çıkartılmış toprak altından. Diğerini de bu AFAD ekibi çıkardı. Onun fotoğrafları da var. Verebildiniz mi onları? Vezirköprü'deki göçük altında kalan iki kardeşin fotoğrafları da var. O gün AFAD ekipleri de, o ekiptekiler de orada. Görüntüler de var. Efendime söyleyeyim. Çok hazin bir olay. Bakalım bununla ilgili soruşturma nereye kadar gidecek. Ve o ekip hala şu an görevlerinin başında devam ediyorlar. Bir dahaki kazada bakalım onlardan nasıl bir şey bekleyeceğiz. Orada var mı görüntüleri? Yok. Görüntüleri ben atmıştım bir yere ama nereye bakayım? Şeyde var. Moderatörde var. Evet. Hı? Evet, bunlar. Evet, o göçükte işte, aynı göçük. Bak AFAD ekibi orada, mavi elbiseliler AFAD ekibinden. Ve onunla ilgili gazeteci arkadaşım Ragıp Göker'in bir yazısı var. Samsun AFAD'ın kendisi zaten afet demiş. İşte görüntülerde AFAD'daki ekipteki arkadaşlar bunlar. Yolda mola, ihtiyaç molası verenler, namaz molası verenler. Gittiklerinde hava kararmış zaten. Kurtarma yapıyorlar. İki tane cansız beden çıkardılar. Ragıp Göker diyor ki, Vezirköprü'de göçük altında kalan iki kardeşi kurtarmaya giderken namaz kılmak için araca durdurdukları iddia edilen arama kurtarma ekibi için başlatılan valilik soruşturması gündeme bomba gibi düştü.
İnananlar 5 vakit namazın farz olduğunu bilirler. Namazın bazı hallerde kaza edildiği bilinir ama Kur'an'da buna dair bir hüküm olmamakla birlikte Peygamberin bu konuda hadisleri var. Ancak Vezirköprü'de yaşanan hayat kurtarmak gibi durumlara giderken namazın kaza edilip edilmeyeceğine dair bir hüküm yok. Diğer işlere bunu sormak istedik zaten biz de. Bir fetvaya da rastlamadım bu konuda demiş Göker. Hayat kurtarmak gibi çok önemli bir görev, vakit namazlarını kazaya bırakmak için mücbir sebep sayılır mı? Din bilimcisi de olmadığım için bu konuda görüş beyan etmekten sakınırım. Bu nedenle de hadis bilimcisi olan kız kardeşimin eşi Doçent Doktor Hikmet Atan'a danıştım. İki ezan arasında 2 saat gibi bir süre var biliyorsunuz. Bu nedenle ezan okunur okunmaz namaz kılmak için aracın durdurulmasını istemek zaten gereksiz bir durum olmuş. Hikmet Atan da bunu doğrularken hareket halindeki aracın içinde de pekala namaz kılınabilirdi demiş. Böyle bir ruhsat varken mücbir sebep aramak anlamsız aslında. Ki her Müslüman bu konuda 3 aşağı 5 yukarı bir fikri vardır diye düşünüyorum ama AFAD'daki o personel grubunun görevleri sırasında saniyelerin bile önemli olduğu bir göreve giderken namaz kılmak için neden araç durdurulmak istemiş? Bunu anlayamadım doğrusu diyor. Yaptıkları suç mudur bilmiyorum. Yürütülmekte olan valilik soruşturması sonucunda konu aydınlanacaktır. Ve fakat sadece o görevlileri de suçlayamam. Valilik soruşturmasında ifadesi alınan şoförün söylediklerine yola çıkacak olursak Samsun'daki AFAD yönetiminin AFAD gibi göz bebeğimiz kuruluşu zaafa uğrattıklarını da anlamak mümkün. Şöyle ki Vezirköprü'deki göçük olayının haberi AFAD'a geldiğinde ulaşılabilecek, oluşabilecek felaket durumlarında olay yerine personel taşımak için kullanacak araç şoförü başka bir göreve gönderildiği anlaşılmış. Bu ifade veren şoför yedek şoför aslında. Başka bir yerden çağrılıyor. Saçma sapan bir durum ama bununla da bitmiyor olay. Görev saat 13 sıralarında başka şoföre veriliyor. O şoför Vezirköprü'ye gitmek için 1 saat sonra yani 14'te hazır oluyor. Facia baştan başlıyor. Bir saatlik gecikme bile fazla ama olay yerine gitmek için saat 19.20'de harekete geçilmiş. O iki kardeş toprak altında can çekişirken onları kurtarması gereken ekip 5 saat 20 dakika sonra yola çıkmış yani. 5 saat haber almışlar. Düşünün, itfaiye yangın ihbarı geliyor. 5,5 saat sonra yola çıkıyorlar. Yola çıkıyorlar. Yol 2 saat zaten. O iki kardeş toprak altında can çekişirken onları kurtarması gereken ekip, AFAD ekibi 5 saat 20 dakika sonra Samsun'da yola çıkıyor. Nereden baksan tutarsızlık. Namaz kılmak amacıyla aracın durdurulmasını isteyen personel de bundan cesaret almış olmalı. Nasıl da 5,5 saat sonra 5,5 saat geç çıktık. 5-10 dakika daha namaz kılsak bir de kaybederiz. Veya ölen ölmüştür gibi düşünmüşler herhalde. Depremler ülkesiyiz biliyorsunuz. Son felaketi İzmir'de yaşadık. AFAD ve diğer gönüllü arama kurtarma ekiplerinin İzmir'de yarattıkları mucizelere hep birlikte tanık olduk. Bir orada görev yapanlara bakın, bir de buradakilere bakın demiş Ragıp Göker. Tebrik ediyorum.